Herkese iyi akşamlar. Açıl Futbol Açıl'da TFF birincilik için yine sizlerle beraberiz. Geçen hafta güzel bir birincilik yaşadık. Arda Hoca 5'te 5 yaptı. Süper Lig gibi TFF birincilikte de liderliği aldı gidiyor. O maça geldiğimizde de konuşacağız. Tuzla'dan bir galibiyet geldi. Geçen hafta Tuzla kazandı. Güzel bir derbi vardı geçen hafta. Sakarya Bodrum. Bodrum deplasmanda kazandı. Bunları Alihan'dan tek tek dinleyeceğiz. Şimdi Alihan, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Volkan. Sen nasılsın?
İyi işte, ne yapalım? Avrupa maçlarını izliyoruz. Takımlarımızı destekliyoruz. Keyifli bir futbol oluyor. Hepsine başarılar diliyoruz tabii. İnşallah daha iyi yerlere gelecekler.
İnşallah Galatasaray bir puan aldı. Fenerbahçe 3 puan aldı. Şu anda da Beşiktaş'ın maçı devam ediyor. Tabii umuyoruz ki ikinci yarı inşallah maçı çevirirler. 3 puanı almış olurlar grupta. Bir yandan da tabii gözümüz orada. Trendyol 1. Lig'de de dediğin gibi geçen hafta güzel maçlar oldu. Eyüpspor yoluna dolu dizgin devam ediyor. Tuzlaspor ilk galibiyetini aldı. Bodrumspor deplasmanda Sakarya karşısında çok kritik bir 3 puan aldı. Onun dışında Keçiören Gücü kendi sahasında Şanlıurfa'yı yendi. Kocaeli yine kendi sahasında serisini sürdürdü. Bu hafta da güzel maçlar var. Hepsi de bol gollü güzel maçlar vaat ediyor bize.
Kocaeli'de senin adamın gol attı herhalde.
Evet, ikisi birden attı. Hem Tanki hem Amaral dedik. İkisi de gol attı. Bu hafta tahminlerimiz de biraz isabetli gitti gol anlamında. Yani Eyüp maçına kazanır dedik. Gianni Bruno ile Ahmet Kutucu dedik. Gollerini attılar. Göztepe Bandırma'ya 1-1 biter dedik. Bandırma'da Josephson gol atar dedik. O gerçekleşti. Yine şimdi Kocaeli'den demin bahsettik. Bir de Erzurumspor'un ligde ilk galibiyetini alacağını, Eren Tozlu'nun da gol atacağını belirtmiştik. Bu gibi yorumlarımız geldi. İnşallah izleyenlere bu hafta da isabetli bilgiler vermiş oluruz.
İnşallah bakalım. O zaman hızlı bir giriş yapalım hemen. Mağlup olan Bolu'yla galip olan Tuzla maçıyla başlıyoruz. Bolu Tuzla, hızlı bir giriş yapalım. Tuzla galibiyet serisini peş peşe 2 yapacak mı?
Evet, Boluspor Tuzlaspor Cuma gününün maçı olacak. Boluspor geçen hafta Kocaeli karşısında 2-1'lik bir mağlubiyet aldı. Yalçın Koşukava Kocaeli ikinci maçlarına çıktılar. Kocaeli Spor gayet iyi ve tempolu başladı. Boluspor ikinci yarıda daha çok cevap verebildi oyun olarak. Yani son dakikalarda attığı golle maçı 2-1'e getirdi ama tabii sonunu getiremedi. Tuzlaspor'da Tamamen bütün maçlarını 0 puanla kapatmıştı ve bu hafta ilk galibiyetini Adanaspor karşısında aldılar. Nispeten o ölü topraklarının üzerinden attılar. Ama Adanaspor tabii ligin kötü başlayan takımlarından bir tanesi. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Maçla ilgili de ben Boluspor'un kendi sahasında ligdeki ilk galibiyetini yeni hocaları Yalçın Koşukavak'la alacağını düşünüyorum. Bence Bettayep de bu hafta siftah yapacaktır diye düşünüyorum.
Peki hemen Arda Hoca'nın takımına geçelim. Tanıdık bir takımla oynuyor. Ümraniye Spor. Eyüp Spor Ümraniye Spor. Bir İstanbul derbisi gibi bir şey oldu bu.
Evet, Anadolu yakası ve Avrupa yakası takımları bir İstanbul derbisi olacak. Eyüpspor yoluna dolu dizgin devam ediyor 5'te 5'te. Bol gollü güzel galibiyetlerle iyice havaya girmiş durumdalar. Yani geçen sene de aslında bu şekilde başlamışlardı ama sonunu getiremediler. Ama bu sene bence o hatayı çok yapacak gibi durmuyorlar. Yani özellikle daha tecrübeli oyuncular var Caner Erkin önderliğinde. Yani her maç golü asisti var. Ahmet Kutucu küllerinden doğdu. Schalke altyapısından yetişmiş çok yetenekli, gelecek vadeden bir isimdi. Ama işte Hollanda Ligi'nde oynadı, Başakşehir'de oynadı. Geçen sene Alman 2'de oynadı. Ama bu sene kendini bulmuş gözüküyor. Gianni Bruno çok etkili. Yine geçen sene ligin en değerli oyuncusu seçilen Adrian Regaten var. Yani her mevkide gerçekten çok önemli oyuncuları mevcut. Yani Ümraniyespor'da bu sene kötü bir gidişatı var. Hani geçen sene küme düştüler Süper Lig'de. Bu sene de aslında böyle çok radikal bir değişiklik olmadı kadrolarında. Tabii transferler yaptılar ama genel olarak böyle çok takımı komple değiştirdikleri gibi bir durum yok. Bu hafta da Çorum Futbol Kulübü karşısında kendi sahalarında bir mağlubiyet aldılar. Yani bir istikrarsız gidişat var. Eyüpspor'un ben bu seriyi devam ettireceğini düşünüyorum bu hafta. Ve Ümraniyespor karşısında bence favori. Bu hafta da yine Gianni Bruno gibi, Ahmet Kutucu gibi, Adrian Regatan gibi isimler de gol katkısı verebilir.
Peki hemen kısa bir iki soru sorayım. Arda Hoca'yı bir gün Süper Lig'de bir takım başında görebilir miyiz?
Yani belki Süper Lig'den direkt, yani Süper Lig olmayıp direkt Avrupa'ya da gidebilir. Neden olmasın? Yabancı dil desem var, kariyer desem var.
Peki bir gün Galatasaray'ın başında görebilir miyiz?
O mutlaka olacak zaten bir şekilde Galatasaray maçında. Tabii Galatasaray taraftarları da isterse bu çok daha çabuk gerçekleşir. Ama yakışır yani Galatasaray Arda Turan birlikteliği. Sonuçta Galatasaray'ın altyapısından çıkmış bir oyuncu. Galatasaray'a önemli hizmetler verip bonservis bedeli kazandırıp Atletico Madrid'e transfer olmuş bir oyuncu. Tabii Galatasaray'a tekrar dönüşü biraz sıkıntılı oldu ama o aradaki buzları erittiler tabii. Teknik direktörlük kariyerinde de şu an iyi gidiyor. Neden olmasın Galatasaray diyelim. <laughs>
Peki bu yayını bir gün kaydeder, yıllar sonra izleriz olacak diye.
Peki Adana Keçiören, Ankara Keçiören Gücü yine Süper Lig'den düşmüş bir takım Giresunspor. Ankara Keçiören Gücü galip geldi. Giresun berabere kaldı. Şimdi karşılaşıyorlar.
Evet, dediğin gibi Keçiörengücü Şanlıurfaspor karşısında 2-0'lık bir galibiyet aldı Dembele'nin golleriyle. Yani böyle kolay bir maç olmadı aslında. Özellikle ilk yarıdaki etkili oyunlu golleriyle süsledi Keçiörengücü ve galip gelmesini bildi. Yani Giresunspor'da kendi sahasında ligin üst sıralarının favori takımlarından Manisa Futbol Kulübü karşısında yani bir beraberlik kopardılar oradan. Bu bir puan da oldukça değerli. Ligin sonunda bunun değeri mutlaka anlaşılacaktır. Yani maçla ilgili de geçen hafta kazanmış bir Keçiörengücü var. Bence bu hafta bu seriyi devam ettirirler ve Giresunspor karşısında ben maçta bir adım önde olduklarını düşünüyorum. Dembele'yi ben geçen hafta çok formda gördüm. O yine skor katkısı verebilir. Onun dışında orta sahadan Bardi de bence bu maçta etkili olacaktır.
Peki gelelim. Geçen sene şampiyon, alt ligden şampiyon olup çıkan Çorum son maçında galip geldi ve evinde şok bir yenilgi alan Sakaryaspor'la oynuyor. Çorum Sakaryaspor.
Evet, Çorum Futbol Kulübü bu sene 5 maçta 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. 2 mağlubiyetini kendi sahasında aldı, 3 galibiyetini de deplasmanda aldı. Böyle enteresan bir durum var. Deplasmanda çok çabuk işi bitirip skor avantajını elde ettikten sonra oyunu istediği gibi force eden bir görüntü verdiler. Bu hafta da Ümraniye karşısında önemli bir galibiyet aldılar deplasmanda. Sakaryaspor'un da kötü bir gidişatı var. Yani moralmen de çok kayba uğradılar. Yani son hafta tabii Tuncay Şanlı Hoca ile ilk maçına çıktılar. Ama yeterli reaksiyonu veremediler Bodrumspor karşısında. Ben tribünleri de çok yani neredeyse yarı yarıya gördüm. Hani takımda erken bir hava kaybı, bir kopmuşluk var. Ama yani bu hafta yani aslında sürpriz denilebilir mi bilmiyorum ama ben Sakaryaspor'un bu hafta bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum. Sakaryaspor'un ben deplasmanda Çorum Futbol Kulübü karşısında favori olduğunu belirtebilirim. Yani oradan yenilmeden döneceklerini düşünüyorum ben açıkçası. Yani Tuncay Şanlı bence bu hafta içi tabii geçtiğimiz haftaki eksikleri de görüp daha detaylı iyi bir analiz yapacağını düşünüyorum. Yine moral motivasyon anlamında da zaten mutlaka takımı ileriye itecek hamleleri yapacaktır. Yani Çorum Futbol Kulübü'nün de iç sahada puan kaybına müsait bir takım olduğunu düşünürsek bence o tam reaksiyon verebilecek bir maç Sakaryaspor için. Ben o yüzden Sakaryaspor kazanır ya da oradan en kötü bir beraberlikte döner diyorum. Kasongo bence bu maçta kendini bulacak artık. Geçen sene çok iyi bir performans vardı. Bu seneye de bence başlayacak.
Sango'nun açılış maçı diyelim. Buna notumuzu alalım.
Şimdi iki berabere kalmış takım. İkisi de son hafta berabere kaldılar. Manisa Spor ve Göztepe. Nerede o eski Göztepe diyorum sen. Hadi bak.
Aynen öyle. Manisa Futbol Kulübü 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlikle ikinci sırada şu anda. Bu hafta aslında Giresunspor deplasmanında favori oldukları bir maça çıktılar ama hücumda bir türlü o bitiriciliği gösteremediler. Giresunspor da iyi direndi. Çok sıkı ve genç bir takım. Yani ileride işte Lima gibi, Frey gibi etkili oyuncuları var. Yani pozisyonlara girseler de bir türlü gol gelmedikçe Giresun'un daha direnci arttı ve maçta 0-0'lık bir beraberlikle sonuçlandı. Göztepe'de aslında Altay karşısında bir derbi galibiyeti almalarına rağmen bu son oynadıkları Bandırmaspor karşısında yani bir türlü maçı koparacak hamleyi gösteremediler ve maçtan önce de öngördüğümüz gibi beraberlikle bitti maç. Yani maça gelecek olursak da ben Göztepe'nin geçen seneki verdiği o güveni göremiyorum. Yani bize hani özellikle geçen sene ligin ikinci yarısında çoğu maçı hani Göztepe'ye güvenerek işte takım içindeki atmosfere, oyuncuların reaksiyonunu düşünerek çok güvendiğimiz maçlar oldu ama bu sene aynı şekilde ben düşünmüyorum. O yüzden ben Manisa Futbol Kulübü'nün kendi sahasında Göztepe karşısında 3 puan alacağını düşünüyorum. Yine Kerim Frei ve Sandro Lima bu maçta ön plana çıkabilir.
Peki hazır Bandırma demişken son maçında berabere kalan Bandırma Eyüp'e yenilen Gençler Birliği'ni ağırlıyor. Bandırma Gençler Birliği.
Evet, Bandırmaspor demin Göztepe'den bahsederken Göztepe deplasmanında bir puanla ayrıldı. Ondan önceki iki maçlarını kazanmışlardı. Tabii Göztepe deplasmanından alınan bir puan kötü değil. İlerleyen haftalarda playoff yolunda bunu avantajını mutlaka göreceklerdir. Gençler Birliği de yenilmeden son haftaya gelmişti. Eyüpspor karşısında kendi evinde bir mağlubiyet aldılar. Ama hani Gençler Birliği yani iyi bir takım izlenimini verdi sezon başından beri. Yani Eyüpspor maçında da hani çok da kötü değillerdi. Savunmadaki bireysel hatalardan, savunmayla orta sahadaki kopukluklardan dolayı gol yediler. Yani maçla ilgili de aslında yani ben bunu bir tipik gollü beraberlik maçı olarak görüyorum. Bandırma Gençler Birliği maçını. O yüzden beraberlik daha ağır basıyor benim için. Bu hafta yine Joseph Sun Bandırmaspor adına ön plana çıkabilir. Bu sene çok formda, adından çok söz ettiriyor. Önümüzdeki sezon transfer de yapabilir aslında. Altyapısı çok iyi bir oyuncu. Onun dışında Gençler Birliği'nde de Yatabare skor katkısı verebilir bu hafta.
Peki gelelim son hafta mağlup olan Adana Spor galip gelen Erzurumspor'la oynuyor. Adana Spor Erzurumspor.
Evet, Adanaspor deplasmanda ligde puansız olan Tuzlaspor karşısında bir mağlubiyet aldı. Yani birçok transfer yaptılar ama o birbirlerinden kopuk, uyumsuz bir görüntüleri var. Yani ligin ilk haftasında Bolu deplasmanında 3 puan aldıktan sonra yani acaba böyle devamı gelir mi diye düşünürken diğer kalan bütün maçlarını kaybettiler. Erzurumspor da bu hafta ligdeki ilk galibiyetini Altay karşısında farklı bir şekilde ve iyi oyunla aldılar. Oldukça moraller. Yani aslında ilk galibiyetini aldı diyoruz Erzurumspor için ama yani sezon başından beri çok mücadele eden, istekli, hırslı, genç oyuncularla tecrübeli oyuncuların kaynaştığı bir takım olarak görüyoruz. Yani Adanaspor'un dediğim gibi çok kötü bir gidişatı var ve bence bu maçta artık bir reaksiyon göstermek isteyeceklerdir. Ama Erzurum'un da ben kolay teslim olacağını düşünmüyorum. O yüzden bu maçta ben beraberliğin bozulmayacağını söylemek istiyorum. İlk planda bir beraberlik maçı gibi geliyor bana.
Peki. Gelelim şimdi haftanın en seyir zevki güzel maçına. Son maçını kaybeden Şanlıurfaspor kazanan Kocaelispor'la oynuyor.
Evet.
Şanlıurfaspor kazanacak mı? Kocaeli seriye devam edecek. Seni dinliyoruz.
Evet, Şanlıurfaspor geçtiğimiz hafta ligdeki ilk mağlubiyetini aldı Keçiörengücü karşısında. Kocaelispor da ligdeki ilk iki maçını kaybettikten sonra özellikle Douglas Tanke'nin gelmesinden sonra ilerideki gol yollarını çözdü ve son 3 maçında 9 puanla ayrıldı. Yani Şanlıurfaspor için ben şunu söylemek istiyorum. Hani programlarda da bahsettik. Ligde kalmak için veya playoff'lara katılmaya hak kazanabilmek için en az 4-5 tane ilk 11'de direkt takıma katkı verecek A kalite isimlere ihtiyacı olduğunu belirtmiştik. Bu da bu hafta aslında Keçiörengücü maçında ortaya çıktı. Şimdi ligde kaybetmeden devam ettikleri için geçtiğimiz haftaya kadar hani sanki bir sorun yokmuş gibi bu şekilde devam edebiliriz gibi bir hava oluştu ama biz hani önceden de uyarmıştık açıkçası bu konuda. Şanlıurfa için diyebileceğim yani en azından ilk yarı bitimine kadar minimum puan kaybıyla devam etmeleri gerekiyor. Yoksa bu ligde işleri çok zor. Kadro kalitesi açısından diğer takımlara nazaran yani gerideler. Denk oldukları takımlar da var tabii kadro kalitesi olarak ama o yüzden ikinci yarı kötü rüya görmemek için mutlaka iyi transfer yapmalılar ve devre arasına kadar puansız yani minimum puan kaybıyla oynamaları gerekiyor. Kocaeli de oldukça formda, havaya girmiş durumda. Transferleri direkt takıma etki ediyor. Son haftada Bolu karşısında 3 puanı kazandılar. Bence ligde son 3 maçta 9 puan alan Kocaelispor deplasmanda Şanlıurfaspor karşısında favori. Ben bir adım önde görüyorum. Bu maçta da yine Portekizli sihirbaz diyorum ben ona. Gerçekten atıyor, attırıyor, maestro gibi yönetiyor takımı. Joao Amaral ve yine Douglas Tanke bu maçta ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum.
Ben de bu maçı bir beraberlik gibi görüyorum. Bence berabere bitecek ama bakalım haftaya konuşuruz bunu. Gelelim akşamın son maçı, haftanın son maçı Altay Bodrumspor. Yine son maçında mağlup olan Altay, kazanan Sakarya'yı yenen Bodrumspor'la oynuyor. Bodrum deplasmanda yine galibiyet serisi alacak mı?
Evet, Altay 2 hafta önce Göztepe karşısında bir mağlubiyet almıştı. Yani onun olumsuz izlerini Erzurumspor maçında da gördük. Farklı bir mağlubiyet aldılar. Bu arada Altay'da da teknik direktör Tuna Üzümcü ile yollar ayrıldı. Şu an hocaları yok. Hani bugün itibariyle hocaları yok diyebilirim. Yani maç gününe kadar tabii yeni bir hocayla anlaşırlar mı? Gündemde çeşitli isimler var. Onlarla görüşüyorlar. Ama şu an bir belirsizlik var. Altay'ın ligde tek galibiyeti var. 4 mağlubiyet aldılar bu sezon. Bodrumspor'da 5 maçta 3 galibiyet bir beraberlikleri var ve son hafta Sakaryaspor deplasmanında aldıkları 3 puan yani bir 3 puandan daha fazlasıydı. Hem deplasman galibiyeti olması hem yani ligdeki ilerleyen haftaları düşünürsek potansiyel rakiplerinden biri olan Sakarya'yı yenmeleri o atmosferde çok önemliydi. Bir 3 puandan daha fazlasıydı. Yani Bodrum'u ben zaten sezon başından beri ya bir üst lige çıkma adayı ya da playoff'ların iddialı takım adaylarından biri olarak görüyordum. Yavaş yavaş o havaya giriyorlar. Yani hala Bodrumspor'un direkt böyle 15-20 gol atar diyebileceğimiz bir forvetleri yok. Geçen sene de yoktu. Yani Jahovic vardı ama istenilen katkıyı veremedi. Oraya işte Celal Dumanlı ile idare ediyorlar. Yani Portekiz Ligi'nden aldıkları bir golcü oyuncu da var ama hani artık ilerleyen haftalarda herhalde takıma monte edeceklerdir. Yani maç özelinde de moralsiz Altay karşısında Bodrumspor'un bence bu seriye bir devam ettireceğini düşünüyorum. Ve deplasmanda Altay karşısında 3 puanı alır diyorum. Bu hafta da yine Gökdeniz Bayraktar ön plana çıkacaktır golleriyle. Yani Gökdeniz Bayraktar'ın kanat forvet gibi oynadığını düşünürsek onun aslında yanına eşlik edebilecek bir tane nokta santrafor olsa, yani örneğin Kasongo gibi, Gianni Bruno gibi bir isim olsa çok daha rahat şeyler söyleyebiliriz Bodrumspor için ama bir şekilde maçlarını kazanıyorlar. Bence Altay maçı da bu maçlardan birisi olacak. Bodrumspor bence 3 puanla kapatacak bu haftayı.
Peki böylelikle haftanın son maçını da yorumladık. Ben sana teşekkür ediyorum. Geldin, alt lig severler için yorumlarını yaptın. Ben önümüzdeki hafta için bütün takımlara başarılar diliyorum. Hakemlerin konuşulmadığı güzel bir futbol oynanan hafta olsun istiyorum. Senden de tabii hafta ile ilgili bir sözlerin varsa onu da alalım. Kapanışı yapalım.
Ben de senin dilek ve temennilerine katılıyorum. İnşallah güzel ve bol gollü maçlar olur. Hakemin ve VAR'ın konuşulmadığı, sakatlığın olmadığı bir hafta diliyorum. İnşallah izleyenlerimize güzel bir program izletmişizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip mutlaka yorum ve görüşlerini yapmalarını ben rica ediyorum. Bütün taraftarların inşallah güzel bir maçlar izlediği hafta olur diyorum.
Peki ben de aynı teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Geldin izleyenlere alt ligin nabzını tutturdun. Belki de seni dinleyip başka çeşitli oyunlara yönelenler var. Onlara da bir başarılar diliyoruz. Herkese iyi akşamlar diyorum. Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. İyi akşamlar. Kapan futbol kapan diyorum.
İyi akşamlar.